Ne var?
Gasilci Ahmet'in evi mi?
Evet.
Bir ceset temizleme işi vardı da gece gece rahatsız ettik.
Hallederiz. Geç.
Selamünaleyküm. Ayakkabılarla mı giriyor?
Aleykümselam. Geçin, fark etmez. Selamünaleyküm. Aleykümselam. Arkadaşlar, maktullerin işi tamam. Ortalığı da hallettim. Ödemeyi kim yapacak?
Ne kadardı?
Kişi başı çalışıyoruz. Kişi başı 500.
İkisi 1000 ya.
Evet. Bu arada maktul yakınlarından bir tanesi pamukları tıkasın da yolda başlarına bir kaza gelmesin.
Ya beyler 600 lirası olan var mı? Bende çıkmadı.
Yok vallahi.
Bende var kardeş, bende var.
Yola gideceksiniz galiba.
Evet.
Bunları saracak bir şey var mı? Böyle gitmez.
Ne gibi?
Böyle halı gibi falan.
Kanka.
Halı yani biz evde halı kullanmıyoruz. Ama annemin aşağıda İran halısı koleksiyonu var.
Hemen bakalım.
Bakalım.
Özgür Bey, midem kazındı, bir parça ekmek var mı?
Mutfak şurada beyefendi.
Eyvallah, sağ ol.
Oo. Halılar şahane. Ebatları da güzel. Genişlikleri de iyi. Cesetler ileride şişme yapacağı için böyle geniş olmaları daha iyi. Beyaz saçlı arkadaşı böyle sararsınız. Öbür arkadaşı da böyle sararız. Siz maktulleri getirin. Ben size sarmasını göstereyim. Oradan da ben kaçayım.
Olur. Sağ olun. Sağ ol abi.
Ne oldu kardeşim?
Hayran.
Sabri abi, keşke pamuklara monte etseydik.
Bırak kanallar açık kalsın ganyotçu. Öyle delikanlıya pamuk mu tıkanır? Ben Ekrem abinin bokunu yerim bokunu.
Acıkmışım.
Abi yer misin?
Sağ ol kardeş, tatlı liram yok benim.
Beyler yüklenelim merhumları, adam bekliyor aşağıda.
Mekanı cennet olsun. Hadi arkadaşlar yavaş yavaş kaldıralım. Bismillah.
Beyler rahmetlinin cebi çalıyor.
Bismillah, bismillah, bismillah. Sırrı arıyor abi. Sırrı kim ya?
Götümüze 18'lik inşaat çivisini çaktığı zaman anlarsın kim olduğunu.
Ekrem abi açmıyor. Mesaj atayım mı abi?
Gerek yok.
Adam nerede? Heh. Adam nerede? Lan! Tayfun Allah belanı versin senin be kardeşim ya. Annemin İran halıları gitti ya.
Ya Özgür ben nereden bileyim adamın halıları çalacağını? Alın bir taş vurun kafama da öleyim bari. Hep Tayfun, hep Tayfun.
Ekrem abim, güzel abim. Biz bu işten nasıl çıkacağız? O sırrı var ya o sırrı. 2 yıl bizi götümüzün üstüne oturtmaz. Bakın söylemedi demeyin.
Germe Sabri Bey. Gider konuşuruz. Böyle böyle oldu deriz.
Aslan kurbağayla konuşur mu? Aa, sen neredesin ben neredeyim?
Rahmetli'nin telefonu çalıyor abi.
Sırrı arıyor.
Abi kardeşi ararsa arar yani. De biz bakmayalım yani.
Abimi tekrar tekrar ara. Ta ki bulana kadar. O yanındaki lavuğu da ara.
Peki abi.
Abime bak ya. Ne karısı biter, ne kızı biter, ne kumarı biter.